Yes, nu går jag till min, min första bock. Åh, jag är så glad. Åh, vad det är spännande. Jeg har lige skudt den derovre. İlk, ilk erkek karacamı vurdum. Şimdi erkek karacamın yanına gidiyorum. Vurduğum karacanın yanına. Ee, olduğu yere düştü. Çok güzel. Çok güzel bir duygu bu. <coughs> Karşıdan geldi. Üzerime doğru geliyordu. Ondan sonra yan döndü. Yan dönünce ben de attım. Ateş ettim. Evet. Burada. Bir gafel bok. Gözlerim de burada. Vurduğum karaca bu. Biraz ufak ama olsun. Çıkış yerine bakalım. Çıkış yeri gerçekten güzel bir yer. Giriş yeri, giriş yeri burası. Bana yan durduğu için biraz dışarı gitmiş. Evet. Boynuzları. Karacamla yan yanayız. Çok güzel bir duygu.
Çok güzel bir duygu. Harika. Çatal.